Kül Kedisi, Cinderella Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar ülkenin birinde genç bir kız yaşarmış. Bir gün annesi öldüğünde babası yeni bir kadınla evlenmiş. Bu kadın kötü kalpli biriymiş. İki tane de kızı varmış. Bu kızlar da annesi gibi kötülermiş. Üvey annesinin kızları kül kedisini ne bizimle aynı masada yemek yemezsin ne de bizim gibi giyinemezsin gibi sözlerle kül kedisini hep eziyorlarmış. Üvey kardeşi bardağı yere atıp temizlemesini istiyormuş. Evdeki en ağır işleri kül kedisine yaptırıyorlarmış. Kül kedisi çok yorulduğu için sönmek üzere olan şöminenin başına geçip kedisini de kucağına alıp orada dinlenmeye çalışıyormuş. O yüzden ona kül kedisi diyorlarmış. Bir gün kral sarayda prens için bir balo düzenlemeye karar vermiş. Tüm ülkeye ilan ettirmiş. Ülkedeki tüm evlenme çağındaki genç kızlar bu baloya katılabilir, gelmek isteyen herkes gelebilir diye söylemiş. Kül kedisinin üvey kardeşleri çok güzel giysiler giyip süslenmişler. Kül kedisi de onlara isteksiz yardım ediyormuş. Üvey annesine, "Ben de balo, baloya geleceğim" demiş. Güzel kardeşleri, <laughs> "Bu halinle mi?" deyip ona gülmüşler. Kül kedisi ağlayarak şöminenin başında beklemiş. O sırada şömineden bir duman yükselmiş ve karşısında bir peri görmüş. Bu peri annesiymiş. "Kül kedisi, ağlama, sen de bu baloya gideceksin" demiş. "Bana bahçeden en büyük kabağı bul getir" demiş. Kediye de yedi tane fare yakalamasını istemiş. Peri bal kabağını güzel bir at arabasına çevirmiş. Farelerden birini şoför, diğerlerini ata çevirmiş. "Peki ama ben dans etmeyi bilmiyorum ki" demiş. Kül kedisi periye hemen ona iki tane parlayan taşlı çok güzel bir çift ayakkabı getirmiş. "Artık sen de dans edebileceksin" demiş. "Mutlaka prensle dans etmelisin" demiş. "Ama sakın unutma. Gece saat on iki olmadan mutlaka eve dönmelisin, yoksa her şey eski haline döner" demiş.
Anne, seni bir daha görebilecek miyim demiş kül kedisi. Annesi, merak etme, ben hep senin yanındayım demiş. Kül kedisi at arabasına binip baloya gitmiş. Salondan içeri girerken bütün gözler onu ona çevrilmiş. Üvey annesi, kardeşleri bile onu tanıyamamış. Çünkü kül kedisinin çok güzel bir elbisesi, çok güzel bir ayakkabıları, saçları çok güzel bir şekildeymiş. Kral, işte bu bize yakışır bir genç kız demiş. Prens gözlerini ondan alamamış ve dans etmişler. Kül kedisi zamanın nasıl geçtiğini anlamamış ve gözü duvardaki saate takılmış. Saat on iki olmak üzereymiş. Hemen prensi bırakarak koşmaya başlamış ve merdivenlerden inerken bir tane ayakkabı ayağından çıkmış. O kadar az vakti varmış ki o ayakkabıyı dönüp alamamış bile. Prens peşinden koşmuş ama yetişememiş. Yerde duran ayakkabıyı görmüş, bu ayakkabıyı alıp adamlarına vermiş. Onlara demiş ki, bu ayakkabının sahibini bana bulun, getirin. Ülkede ne kadar tüm genç kız varsa bu ayakkabıyı denesin. Kimin ayağına olursa onu bana getirin demiş. Adamlar her eve girip çıkmışlar. Kül kedisinin olduğu eve geldiklerinde üvey kardeşlerine ayakkabıyı denetmişler ama olmamış. Annesi de biraz zorlayın olur demiş. Dans etmekten ayakları şişmiş kızlarımın demiş. Adamlar bir daha denemiş, gene denemiş, olmamış ayakkabı. Adamlardan biri, içeride bir kız daha olduğunu görüyorum. O da ayakkabıyı denesin demiş. Üvey anne karşı çıkmış. Hayır, prensimizin emri. Herkes deneyecek. Kül kedisi gelmiş. Bir kere de kül kedisinin ayağına olmuş ayakkabı. Üvey anne ve üvey kardeşler bu işe çok bozulmuş. Çok sinirlenmiş, çok kızmışlar. Bu nasıl olabilir böyle diye. Prensin adamları kül kedisini alıp saraya götürmüşler. Prens kül kedisini karşısında görünce çok mutlu olmuş ve evlenmişler. Ömür boyu mutlu bir şekilde yaşamışlar.